Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere eski unutulmuş oyunlardan bir oyun daha göstereceğim. Oyunumuzun adı Legend Online. Eskiden bayağı bir oynadığım bir oyundu. Hani sevdiğim de bir oyundu. Ee, bunu göstereceğim. Bu oyunu nasıl oynayacağımızı soruyorsanız eğer, şu an böyle duymuş gibiyim sanki. Oyunu kendi sitesinden indirebiliyorsunuz. Direkt Legend Online yazıp indirebilirsiniz. Oyun ee, sesi fazla tabii ki. Bir de oyun tam ekran olmuyor gibi hissettim. Hani tam ekran seçeneği falan filan var. Tıkladım. Olmuyor. Hani o yüzden de zorlamadım. Şimdi burada bize bir eğitim falan verecek. Oyun hala aynı mı diye bir merak ettim açıkçası. Oyun ya eskiden Facebook üzerinden baya baya bir oynadığımız oyundu. Hatta Yunus da oyna- oynuyordu. Beraber Yunus'la oynuyorduk. Şu yetenekler falan nasıl kullanıyoruz lan? Ya şimşek. Ha, böyle böyle yaratıkları falan öldürerek oynadığımız bir oyundu. Oyun tabi bayağı eski bir oyun. O yüzden ee, sesleri mesleri garip bir oyun. Hani tam ekran yapabilirlermiş. Oyunu yapma yapmamışlar. Bu da tabii ki Adobe Flash Player'dan sonra değişen bir oyun oldu mu olmadı mı ona bakacağız. İndirmeli oldu tabii tüm oyunlar, biliyorsunuzdur. Şöyle şu X dört herhalde bunun can barı seviyesiydi. Ben bunu öldürebileceğimi bilmiyorum. Bu bize vurdukça vuracak. Şöyle crit mrit atmam gerekecek herhalde. Aa aynen, bizimkiler geldi. Bizden biri geldi falan, bize yardım edecek. İkinci yeteneğimiz açıldı. Tamam. Hemen ikinci yeteneğimizde herkese vuracağız. Değil mi? Aynen. Bayağı bir hasar attık. Bekleme süreleri var. Burada mana tarzı bir şeyimiz var. Şu ikiyi bir daha atalım buna. Şu bizim dayı da iyi vuruyor. kırk altı vuruyor hatta, mal etti adamı. Ha, öldürdük herhalde. Aynen, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Bunları öldürerek içlerinden eşyalar falan elde ediyorsunuz. Ee, bir M M O R P G oyunu denebilir. Hatta M M O R P G oyunu zaten direkt öyle diyeyim size. Ya eskiden oynadığımız çok tatlı bir oyundu. Şu anda ee, tabii ay <coughs> burası <coughs> ölüyorum. Burasını hatırlıyorum. Burası bayağı bizim şehrimiz. Burada kasılıyoruz falan işte. Ee, buna ben bir atacağım. Aa, üçüncü yeteneğim gelmiş. Bu neymiş? Oha. Ön sırasına diyor. Lan keşke bunu atsaydım. Dur bundan atayım bir tane. Bu arada gördüğünüz gibi sol üstte insanların yaptığı şeyleri görüyorsunuz. Bildirim olarak sizlere geliyor bu. Birileri bir şey kazandı falan filan. Onları görebiliyorsunuz. Oyunda klan savaşları falan filan vardı hatırladığım kadarıyla. Hani onlara giriyordunuz. Ee, farklı farklı şeyler var oyunda. Hani tekrardan oynayıp görebilirsiniz bunları. Güzel oyundu ya. Zamanının güzel oyunu. Bilmiyorum hani Tamamladım görevi. Level falan alıyorsunuz. Bu bana niye myteknik ihtiyar diyor lan? elli üç bin param var, beş yüz yirmi canım var. Burada savaş gücümüz falan vardı. S P olarak mı geçiyordu? Ha, kışladan asker falan yapıyorduk. Askerler bizimle geliyordu. Abi ne günlerdi be. Dur bakayım. Ben de aha şundan vardı. Benim var. Ben deliydim bir ara bu oyunda da. Tamam, yaptık. Tamam, şimdi savaşa gideceğiz. Kurt savaşı vesaire. Arr, kurt. Savaşa. Z'ye basıp savaşa girebiliyormuşuz bu arada. Onun ayarlarına bir bakacağım. İçinde bir ayar gö- Aa, tam ekran şeysi şurada. Ay! Ulan keşke bunu daha önce görseymişiz. Gördüğünüz gibi oyunu tam ekran oynayabiliyorsunuz. Oyunun sesleri... Abi bizimkiler öldürüyorlar zaten. Oyunun sesleri çok eski. Hani o yüzden ee, ses sıkıntısı varsa benden değil. Öyle diyeyim size. Adı Çenesiymiş bu arada bunun. Uuu, yüz kırk beş falan vuruyor askerlere. Bir de bunlar vuruyor. Ben bunu tane daha bundan atayım. Şu kaç yetenek istiyor? Nefret istiyor. seksen. Ha, bunu zamanla atacağız. O zaman bekleyelim. ikiye atmaya gerek yok. Ama zaten bu ölecek şimdi ya. elli bir oldu. Hadi ikiden atalım ya, bir şey olmaz. Öldü zaten. Ya bu oyunda büyücü çok güçlü diye hatırlıyorum. Bilmiyorum hala öyle mi? Oynayanlarınız var mı? Ya da bilmiyorum artık. Hani eskiden oynayıp eskiden şu güçlüydü bu güçlüydü falan diyenler olar, olar mı bilmiyorum. <sighs> Güzel. bin iki yüz X P. Ha bir de V I P falan var. Ha, kart seçiyorduk. O P T P T şu. Oy, bilmiyorum. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama güzel bir şeye benziyor. Ha, çantamız var. Market falan vardı. Savaş, üretim. Şurada bir yerde bir mağara vardı herhalde. Aşağı ineyim. Aynen bakın. Savaş gücü. S G olarak geçiyordu. Burada ödüller falan geliyor yukarıdan. Anti hile falan filan diyor. Altın ağaç varmış. Bu neymiş? Kutu mutu açıyoruz. Tamam, kurt yok et görevini de yaptık. Arkadaş ekliyor. Urun e- urun. Urun ne ya? on iki level oldum lan bir anda. He, bu evden mi gidiliyor? Oo. Oha, çok iyi. Bu arada gördüğünüz gibi çiftliğimize bir şeyler ekebiliyoruz. Bunları da böyle ekiyoruz. Sonra bunlar bize ileride bir şeyler veriyor. O deniz yerleri falan herhalde yeni gelmiş. Yani yeraltı labirenti var. Buraya giriyoruz. Buradan hani ilerledikçe bize güzel şeyler veriyor ama burası böyle miydi lan? Burası değişmiş gibi bir tık. Allah güzel. Güzel. Oyun birazcık kendini geliştirse zevkli bir oyun hala olabilir. Ee, askerlerimi geliştirmedim. Tek yiyecekler şimdi salaklar. Abi şu ikiden attığımızda herhalde hepsi ölür diye düşünüyorum. Bir de kıyafet falan var mıydı? Hiç bakmadım. Ölmediler.
Bir de serverları var bunun. Ben şu an hangisini oynuyorum bilmiyorum. Müzikleri falan aynı ama oyunun ya. Hala değişmemiş. Yani. Şuradan devam edelim. Buradan bu ne? Ha, bu burayı açıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ha, ben bir çantaya bakacağım. Kıyafetim var mı? Yok. Şeytan taşımız var. Başlangıç ekipmanı geliştirme şeysiymiş. Şans taşı. Ha, aynen hatırladım. Ben ana mekana dönmek istiyorum. Yok, çıkmayalım. Devam edelim. Şu görevi de alak. Lüks hazine verdi. Dur bakalım. Açalım bir şunu. Kullan dedik. Ee, tamam. Birlik. Heh, klan açıldı herhalde. Birlik dediği şey klan oluyor diye hatırlıyorum. Bu arada önceki yerden kalan e, manamız ya da öfkemiz. Öfke mi geçiyordu bu? Nefretmiş he. Bu devam ediyor hala. Yani bir sonrakine de devam edebiliyoruz. Seçtiğimiz kişiye de vurabiliyoruz bu arada yetenekle. Ee, direkt klavyeden bir ikiye tıklayarak da e, random birine vurmasını sağlayabiliyoruz tabii ki. İyi. Bunu da geçtik. Ee, oyun vay be. Vallahi insanın anıları depreşiyor. Yıllar yıllar sonra acaba birisi de çıkıp aa dur, Dark Orbit eski unutulan oyunlar diye bir video yapacak mı çok merak ediyorum. Şans takısı diye bir şey varmış. Ya oyunun etkinlikleri falan işte bunlar. Hiç bakmaya gerek yok. Öfkeli kurt bir tane daha var. Ee, şey diye hatırlıyorum. Her beşte bir bu mağara bize ödül mü veriyordu? Bir şey yapıyordu ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Kıyafetlerimizi falan geliştiriyoruz. Belirli bir şans taşıyla. Onları hatırladım. O şans taşını görünce. Ee, onun dışında ne vardı öyle? Ya gördükçe hatırlayacağız oyunu ya. Bir sonraki büyük ödül birazdan açılacaktır falan filan yazılar yazıyor sol üstte gördüğünüz gibi. Diğer oyuncuların yaptığı belli başlı şeyleri görebiliyoruz. Hatta belli başlı dediğim ee, başarım kazanıyorlar herhalde. Onları görüyoruz. Tamam, burayı da kazandık. Askerlerimiz şimdi bizimle birlikte gelecek mi yoksa gidecek mi, ben onu merak ediyorum. Bakacağız. Heh, ölümcül kurt. Mevcut kat dört. Labirent marketi falan var. Buradan e, kazandığımız şeylerle e, ne yapıyorduk? Bir şeyler yapıyorduk. Bunlar da on bir level. Bu boss değilmiş ya. Ben bunu boss sandım da. Ya burada askerlerinizi geliştirmesi çok önemli diye hatırlıyorum. Hani level atlayıp güzel güzel askerler alıp e, ön tarafınızı güçlendirirseniz bayağı bir güçlü oluyorsunuz. Hani bunları kestikçe daha da güçleniyorsunuz diye oyun ilerliyor en son.
Tamam, bunu da kestik. Tamam. İyi, güzel. Çok iyi. seksende e, nefretimiz var. Direkt ulti atabileceğiz yaratığa. Şöyle ilerleyek. Ya oyun aslında güzel. Şu an bir hoşuma gitti. Ha, kan emici Nagros. Selamünaleyküm kardeşim. Ha, hazinemiz de ilerimizde, ilerimizde duruyor. Bu Nagros tek olduğu için direkt üçüncü yeteneği attığımda e, bayağı bir hasar vuruyor olmam gerekiyor. E, bizimkiler hasar atamıyor buna. Oo, ben de atamıyorum. Tamam, burada öldük. G G. Oo, hasar vuramıyorum. Çekilme yok mu lan? İntihar et. Bu çünkü hani çok fazla canı var yaratığın. Ya, e, bizim askerler de direkt öldü. Biz de ölüyoruz. Hapşuracağım. Mikrofonumu kapat. Tamam. Hapşurup geldim. İnşallah mikrofonumu kapatmışımdır. Uf, uf, iyi hapşurdum ama. Neyse hadi öldür beni de ben bir ana base'e döneyim ya. Al. Öf. Ah be kardeşim, diz çökmeseydin be. Ben ödül alacaktım. Neyse. Ekipmanınızı güçlendirerek falan filan diyor. Ee, ama ekipman güçlendirme... Aha. Aa evet, bakın bunu buraya koyuyoruz. Savaş gücüm niye arttı lan? Geliştir hadi. Neyle geliştiriyoruz bunu? Parayla mı? Ha, altınla geliştiriyoruz. Ha, max yaptım. Al bunu da koyalım. Savaş gücümüz arttığında aşağıda yazıyor bu arada. Hop, bunu üçte üç yaptık direkt. on numara. Savaş gücümüz dokuz yüz bin oldu hatta, şurada yazıyor. Ee, ben bir geri gelip askerlerimi geliştirebilirsem. Geliştir, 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 geliştir. Geliştir, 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 geliştir. Tamam, on dört level bizimle aynı levelde oluyorlar. Ben şu yeraltı labirentinde o yaratığı öldürmek istiyorum. Onu öldüreceğim. Gel buraya kardeş. O hazineyi almak istiyorum ya. Şu an mes-, büyük ihtimal ona hani askerler on üç level olduğu için biz de birazcık geliştirdiğimiz için kendimizi, aynen. Askerler daha iyi dayanıyor ve daha da iyi hasarımız var gibi. Ama tabii, eee, gene de zorlayacak bizi bayağı bir bu yaratık. Güzel, gayet güzel bir hasar attık. yüz yetmiş falan vuruyor bizimkiler. Biz de seksen vuruyoruz. Askerler bu oyunda, eee, her zaman mı sizden güçlü falan olacaklar? Eğer oynayacak olan arkadaşlar varsa bu saatten sonra oyunu birazcık öyle diyeyim ben size. Sizden güçlü oluyorlar. Tabii sizden güçlü olmaları da bir artı. Hani önde tank olarak duruyorlar. Ve oğlum bizim ultimiz vurmuyor ki buna ya.
Şundan atayım bari bir tane. Sonra da bir oha. Fena vuruyor bu yaratık ha. Yok, biz şu an bunu yenebilecek güçte değilmişiz, ben onu anladım. Birinci yetenekten atıp duracağız işte. Askerler ölüyor. Bize daha fazla X P lazım. Ee, daha iyi ekipmanlar falan lazım bunu öldürebilmek için. Ama bilmiyorum, bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız, e, yorumlarda yazın. Hani attığınız like, yorum, bunlar hepsi oyunun, e, tekrardan gelmesi için bir etken olacak. Şuna da üçüncü yeteneğimi atayım ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Ee, bu videodan bugünlük bu kadar olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.